Uygulamak isterken de işte en son Refah Partisi'nin arkasından gelen beş tane işbirlikçi partiyle beş yıl müddetle altyapıyı kurdular. Sonra A K P'yi getirdiler, işbirlikçi A K P'yi. Kurdukları altyapı vasıtasıyla bizi işsiz bırakmak, aç bırakmak, borca esir etmek için ne lazımsa bu beş sene için hepsini yaptılar. Şimdi seçim geldi. Bu seçim esnasında bulunduğumuz nokta şudur. A K P onların desteğiyle iş başına getirildiği için onların emrinden dışarıya çıkamıyor. A K P'ye diyorlar ki sen Hizbullah'ı silahtan tecrit edeceksin. Onun için askerimiz İsrail'e değil ya Lübnan'a gönderildi. Barış için asker mi gönderiyoruz? Barışın bozan kim? İsrail. Niye köküne gönderip de kökünden önlemiyoruz? Çünkü İsrail istiyor ki barış için değil, Hizbullah silahtan bizim askerimiz tecrit etsin, elini kolunu sallayarak Lübnan'a girsin. Bunun için asker gönderildi. Onların planına göre, onların arzusu üzerine. Şimdi asker orada bekliyor. Neyi? yirmi iki Temmuz'u. Allah muhafaza buyursun, yirmi iki Temmuz'da şayet bu A K P tekrar iş başına gelecek olursa bahane hazır. Efendim biz karışmıyorduk. Barış için gitmiştik ama Hizbullah bize hücum etti. Kendimizi savunmak için mecbur olduk savaşmaya diyerek Hizbullah silahtan tecrit ettirecekler. Ellerini kollarını sallayarak Suriye, Lübnan'ı alacaklar. Onların planını söylüyorum. İncirlik üstünden aldıkları misket bombalarını Amerikan füzeleriyle beraber bizim üzerimizde kullanacaklar. beş senelik A K P döneminde Türkiye'de gerçekleştirdikleri manevi işgali bu sefer maddi işgalle tamamlamak istiyorlar. Irak gibi Türkiye'yi harbederek almak istemiyorlar. Yumuşak lokma olarak yutmak istiyorlar. Türkiye'nin yöneticilerini kullanmak suretiyle Türkiye İsrail'e biat yapmak istiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ne anlatmaya çalışıyorum ben size aziz kardeşlerim, ey aziz milletim? Bulunduğumuz noktayı yirmi iki Temmuz seçiminin önemini önce belirtmek istiyorum. Bak orada askerimiz bekliyor, nefesi kesik yirmi iki Temmuz'u. Allah muhafaza buyursun, sen yirmi iki Temmuz A K P'ye oy verdin mi? Ertesi gün Hizbullah'a hücum edecekler. Suriye'ye gelecekler, hududumuza gelecekler. Manevi işgali maddi işgalle tamamlamaya çalışacaklar. Ve böylece tarihin en şerefli milletini, en aziz milletini yok edecekler. Yok olma tehlikesi dediğimiz budur, Allah muhafaza buyursun.
Bunun için yirmi iki Temmuz seçimi yönetim seçimi değil, var olmak mı yok olmak mı seçimidir. Bundan dolayıdır ki yirmi iki Temmuz'da mutlaka vatanımızın, milletimizin bütünlüğü için, felaketlerden, tehlikelerden kurtulmak için milli görüşü, onun tek temsilcisi olan Saadet Partisi'ni iş başına getirmeye mecburuz ve bu işbirlik partilerinin hiçbirisine fırsat vermemeye mecburuz. Çünkü yeniden Çanakkale Savaşı yapıyoruz. Eğer aksi olacak olursa Allah muhafaza buyursun, bu işbirlikçiler iş başına geldikleri takdirde gelip Büyük İsrail'i kurmak üzere Türkiye'yi yutarlarsa, onların planına göre Allah muhafaza buyursun, Çanakkale zaferinin ne kıymeti kalır? Gelmişlerdi Büyük İsrail'i kurmak için, onları kapıdan kovmuştuk. Şimdi bacadan girdiler, Büyük İsrail'i kurdular. Allah muhafaza buyursun, bu sonuç olursa geçen sefer koyduğumuz, kovduğumuzun ne kıymeti kalır? Bu seçim Çanakkale Harbi'nden de daha mühimdir. Böyle bir önemli noktada bulunuyoruz. Şimdi böyle bir noktada ırkçı emperyalizm bütün bu oyunları oynuyor. Bu oyunları oynadıktan sonra elindeki medya gücüyle milleti narkozluyor. Köy kahvesinde oturan adam onların televizyonlarını, onların gazetelerini dinliyor, narkozlanmış. Narkozlanmış. Zehir sülfatayı çikolatayla sarıp yutturuyor. Yarın çıkacak acısı, Allah muhafaza buyursun. E vatanını milletini seven insanlara düşen vazife ne? Gidip köy kahvesinde oturan kardeşlerimizi yakasından tutmak. Bir de kardeşim bana bak, bu televizyonların bu palavralarına aldanma. Bunların hesabı var, bunların planı var. Bunlar seni yok etmek istiyorlar. Uyuma ya uyuma diyerek alıp kafasını duvara çarpmaya mecburuz. Vatanımızı, milletimizi sevdiğimiz için. İşte biz bu konferansları bu milli vazifeyi ifa etmek için veriyoruz. Ne göstereceğiz milletimize? Nasıl aldatılıyoruz? Üzerimize hayır nahum planı nasıl uygulanıyor? Niçin işsiz bırakılıyoruz? Niçin aç bırakılıyoruz? Niçin borca esir ediliyoruz? Adamın planı var. Bu A K P dediğin at yarışı spikeridir. Atın üzerindeki jokey değildir. Bir defa ata binmek istedi, düştü zaten biliyorsunuz. Atın üzerine çıktığı yok.
Şimdi bak ben size bu akşam gerçekleri açıklayacağım. Bu A K P'nin yöneticileri hepsi benim evlatlarım. Onlar da uyansın diye açıklamak için, onlara da iyilik yapmak üzere bunları açıklayacağım ama içimdeki, içimdeki bir tereddüdü size söyleyeyim. Korkum ne biliyor musunuz? Ben bütün bunları size açıkladığım halde hala A K P'nin yöneticileri ne neye alet olduklarını ben anlattığım halde gene anlamayacaklar diye korkuyorum. Ne yaptığını bilmiyorlar ki. Bir at yarışı spikeri ne yapar? Beyaz at koştu, sarı at çizdi, kırmızı at koşuyor, bunları söyler. Enflasyon düştü, para değeri artıyor. Sana ne? Bunları I M F yapıyor. Sen yapmıyorsun ki. Sen sadece at yarışı spikerisin. Sen I M F'nin neyin için yaptığından haberin bile yok. Bak şimdi anlatacağım, göreceksin. Benim söylediklerimin yüzde doksandan haberin olmadığını ben biliyorum. Çünkü ben seni avucumun içi gibi tanırım. A K P ırkçı emperyalizm tarafından iş başına getirilmiştir. Onlar tarafından iki bin iki yılında üç Kasım seçiminde bütün medyalarıyla desteklemek suretiyle, her türlü imkanlar kullanmak suretiyle, üflenmek suretiyle iş başına getirildi. Beş sene müddetle Hayım Naum doktrinin taşeronu olarak kullanıldı. Türkiye'nin yıkılması için. Onların haberi yok ne olduğundan. Ama ırkçı emperyalizm yapacağını yapıyor. Niye? Bütün idare onun elinde. I M F vasıtasıyla Hayım Naum doktrinin bizi aç bırakmak, işsiz bırakmak, borca esir etmek planı uygulandı. Ve Avrupa Uyum Komisyonu vasıtasıyla da bizim dinimizden uzaklaştırmamız politikamız uygulandı. Beş seneden beri. Bütün bu politikalar yapılmak, tatbik edilmek suretiyle biz bu beş senelik A K P döneminde üç şey yaşadık. Bir, ekonomik yıkım. İki, manevi tahribat. Üç, dış politika faciası. Şimdi biz bu beş senenin gerçek mahiyetini millete anlatmamız lazım. Neden biliyor musun? Şimdi sokakları başlamışlar A K P'nin mavi turuncu renklerinden donatmaya. Bu donatmayı görünce ben içimden gülüyorum. Niye biliyor musun? İflas etmiş bir tüccar, iflasını örtbas etmek için kokteyl veriyor, kokteyl.
Bana bak yahu, sen neyin bayrağını asıyorsun ya? Sen beş senede ne yaptığının farkında mısın? Neleri kırdın döktün, neleri mahvettin? Haberin var mı? Bu bayrağı ne asıyorsun? Bana gene oy ver. E manevi işgali, maddi işgali de tamamlayayım, görevim tamamlansın. Meşhur sözüm biliyorsunuz. Anadolu insanının bu gerçekte karşı söylediği söz nedir? Sana tekrar oy vereyim de alığında kaçan mı? Niye bunlara oy verilmez? Çünkü işte şimdi bu üç tane konu etrafında dört tane konferans veriyorum. Niçin? Aç bırakmak, işsiz bırakmak, borcu esir etmeyi ikiye böldük. Bunlardan birincisi bu işi nasıl yaptılar? İşbirlikçiler ve A K P ekonomik yıkımı nasıl yaptı? Bugün bunu konuşacağız inşallah. Ama bunun arkasından birkaç gün sonra vereceğimiz bir konferansta peki efendim siz olsaydınız siz ne yapacaktınız? Siz bu borçları almayacaktınız. Siz bunları yapmayacaktınız. Hayır, hiçbirini yapmayacaktık. Biz kaç defa olduk, hiçbirini de yapmadık zaten.